Beyblade X Bilmeyen Arkadaşıma Karakterleri Soruyorum bölüm 2. Acaba bugünkü kurbanımız karakterlere nasıl bir tepki verecek? Ve bugünkü kurbanımız ise Baysal Bey.
Темная ночь, только путь.
Nasılsın Baysal abi, iyi misin?
İyiyim Eren, Allah'a şükür, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. İstersen başlayalım mı videoya?
Başlayalım heval.
Bu karakter kim abi?
Abi gördüğüm kadarıyla saçlar beyazlamış, gözler görmüyor, boyu da kısa gibi biraz. Artı 65 yaş, AKP'li teyze.
<laughs> Bu abi sence kime benziyor? Baysal.
Ya bu bizim karşı komşudur ya şey. Böyle çok zengin falan takılıyor, sanayide çalışıyor.
Abi oturduğun ev galiba Şırnak il sınırında. Abi bu karakter kim? Bu da sana soracağım son karakterdi. İyice başını şişirmiş oldu.
Abi tüm namusum ve şerefim üzerine söylüyorum ki bu Naruto değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.